Seyirci baskısından çekinmiştir. Çünkü iyi top oynuyor. Topu ayağına aldığı zaman seyirci havaya giriyor.
Tabii.
Bence o baskını atmamıştır.
Profesyonel futbol kariyerine Galatasaray'da başlayıp spor hayatını Fenerbahçe ile sonlandıran ve şimdilerin Çetin Ceviz yorumcusu Engin Verel, ITM Life mikrofonlarına konuştu.
Denizlerle aramız her zaman iyidir. Deniz çocuğuyuz. Samatyalı olduğum için sahil çocuğuyum. Onun için denizi çok severim. Alışveriş alışkanlıklarım gençken daha faaldi. Daha bir tarzdı ama yaş 60'a gelince biraz daha o hareketli alışveriş yerini biraz sığ sulara <laughs> bizi getirdi diyebilirim. Tabii muhakkak dikkat ediyoruz ama bildiğin gibi televizyonda yorumcu olduğumuz için sponsor firmalar bizi giydiriyor.
Gazete ve ekranların aranılan gazetecilerinden Verel, giyim konusunda seçici davrandığının altını çiziyor.
Yurt dışına çıktığım zaman ayakkabı çok meraklıyımdır. İtalyan ayakkabılarına sahiden meraklıyımdır. Onun dışında yurt dışına gittiğimde sportif kıyafetler, Boss kıyafetlerini çok severim. Boss'un kıyafetlerini benim fiziğime oturduğu için onları alma. Ayakkabı ve Boss'un yazlık tişörtlerini ve spor pantolonlarını yurt dışından alıyorum ama onun dışındakini hepsini Türkiye'den çok da güzelini yapıyorlar.
Şıklığıyla dikkat çeken yorumcu, Galleria'yı tercih etmesinin sebeplerini anlattı.
Kalabalık yerlere gitmiyorum. Daha çok bilinen yerlere giden bir insanım. Restoranından, yani tüm alışverişimi market olsun, yiyecek, içecek, giyecek olsun, ev eşyaları olsun. Genellikle araştırmayı kıt bir çevre içerisinde yapıyorum. Tanımadığım değil de daha çok tanıdığım insanlardan alışveriş yapmayı seviyorum.
Ataköy Marina'yı diğer marinalardan ayıran en büyük özelliğini usta yorumcu ITM Life izleyicilerine anlattı.
Hem otel olsun hem <clears throat> marina olsun inanılmaz güzel bir marina yapmışlar ve işletmeleri. Marinanın güzel yapılmasının dışında işletmesi bana göre çok önemli. Çok güzel bir marina yaparsınız ama işletmeniz zayıfsa, hizmet veremiyorsanız hem teknelere hem de tekne dışındaki ihtiyaçlara, alışveriş merkezi olsun, restoran olsun. O açıdan Ataköy Marina beğendiğim marinalar. O arkadaşları tebrik ediyorum, işletmecilerini. İnsanlar marinayı çok kısa bir zaman süreci için kullanıyor. Arabadan iniyorsun, marina içerisine giriyorsun. Tekneden açıldıktan sonra yani orada az bir zaman geçiriyorsun. Ama marina tabii kaliteli olması oraya gelen teknelerin de kaliteli olmasını sağlıyor. O açıdan Bana göre iyi marinalarda iyi tekneler olduğunu biliyorum.
Engin Verel gençliğinden bu yana otellerde çok fazla zaman geçirdiğini belirtirken, Sheraton İstanbul Ataköy'ün niçin bu kadar kaliteli olduğunu sizlerle paylaştı.
Otel benim hayatımda çok önemli. 15-16 yaşından beri yaşantımın %60'ı, %70'i o zamanki futbol hayatındaki futbolcular hep otellerde kamp yaparlardı. Tesisler olmadığı için. O zaman ondan dolayı çoğunlukla işte genç milli takım, Ümit milli takım, A milli takım, Galatasaray, Fenerbahçe haftanın 5 günü, 6 günü yani otellerde kalıyorduk kamp niyetine. O açıdan oteller çok önemli. Ama o zamanki otellerle şimdiki oteller arasında tabii dağlar kadar fark var, inanılmaz. Zaten isminden beri Sheraton'lar dünyanın her yerinde çok güzel. Yani o açıdan gittiğiniz zaman 4 değil 5 yıldızlık. Zaten açık söyleyeyim, sahibi arkadaşım olduğu için söylemiyorum ama sahibi her şeyin en kalitesini sevdiği ve yaptığı için söylediğin otelde, marinada bana göre 5 üzerinden 5 yıldız verilebilir yani.